Feels so nice.
Peace, peace. Yep.
Hey, you wanna get your star?
Günaydın. Büyük ihtimalle beni göremiyorsunuz ama <laughs> biz balık tutmaya geldik. İlk balık tutma deneyimim.
You gotta
It looks much better than
Yeah. Much better than real life.
Bugünün kombini böyle. Tight var.
Ramadan, just catching our fish.
This is first day of Ramadan. It's not gonna splash my face, right? <laughs>
It's a fish, Mike.
Whiting.
Nice.
Bye.
Decent sized whiting.
Wow.
Hey, where are we putting the fish?
Balık geldi sandılar, meğer birbirlerine dolaşmış misinalar. Şimdi bir hareket olmasını bekliyoruz. Öyle ne zaman Aa, hareket ediyor şimdi.
Huh? Huh?
Yeah, pick up.
<laughs> Şu an aşırı bir şekilde sivrisinek var burada. Bir de böyle beach bug dedikleri şeyler var. Deniz böceği deniyor. Hani küçük küçük böyle bizdeki güve gibi bir şey. Her yer onlardan kaynıyor. Sabah böyle gün batımında, gün doğumunda falan ortaya çıkıyorlar daha çok. <laughs> Ama bayağı eğlenceli yani ya. Saat 4'te uyandık, 5'te yola çıktık. 6.30 gibi buradaydık.
Florida'nın o yakıcı, kavurucu sıcakları yok daha. İnsanlar da işte onun tadını çıkarıyor şu an.
I hope you pass on to the next life in peace.
Bunları yem olarak kullanıyor. <laughs> Ay, çok kötü. He looks so funny. <laughs> Ben şimdi lobaya doğru yürüyorum. Ay, o kadar böyle böcekler iki kat pantolonun üstünden ısırıyor yani. O derece. Şu ileride de şey var. Ne denir ona? Uzay istasyonu var. Şurada bir yerde. Elon Musk falan böyle roketlerini atıyor oradan. Space Kennedy Center diye geçiyor. Benim aynı zamanda uçaktan atladığım yer orası. Yani o civarlar. Burada karavan var. Annem olsa çok severdi. Lavabo da bu tarafta. Bu şekilde. Ay, açılmıyor.
Oh. Enteresan. Konteyner gibi yapmışlar. Hiç hijyenik değildi ama yapacak bir şey yok. <laughs> Hava bugün fıstık gibi. Aşırı güzel. Yani sıcak da değil, soğuk da değil. Biraz böcekli hala ama o da bilmiyorum neden kaynaklanıyor ya. Burada böyle yabani kuşlar da çok var. Bu sanki yabani hindiye benziyor. Çözemedim ama akbaba da olabilir. Bilmiyorum. Yorumlara bırakın ne düşündüğünüzü. <laughs> Burada da bir adet çekme karavan var. <laughs> Ha? Biz lavaboya gittiğimizde <laughs> bizim eşyalar ıslanmış hep. Böyle kurutmaya bıraktık şimdi. <laughs> Neyse ki kenara çekmiş hemen Ray'in babası. Yapacak bir şey yok. Yıkanmış oldu. Benim şey falan da biraz ıslanmış ama. Olsun. Temizlenmiş oldu. I don't even know how you touch that. <laughs>
You want to feel it? I mean, it feels weird. I don't know if you want to do that.
Bunu böyle takıyorlar. Yem olarak kullanıyorlar. Bu sırada ayaklarımı da hep böcekler yiyor şu anda. See you later, buddy. <laughs> I mean, I guess not. It feels so nice. Az önce kocaman dalga geldi de buraya kadar. Çantayı falan alıp götüreceksin valla. <laughs> Buradan sonra eve gidip böyle bir uyumayı çok isterdim ama işe gideceğim. Mutfakta olacağım bugün. Bizim yine aşçı gitti. O yüzden aşçının yerine çalışmam gerekiyor. Şu anın tadını çıkarıyorum yani. Şu an hava çok güzel, deniz çok güzel. Bir 4 tane, 3 tane falan balık yakaladık. Normalde planımız Ray'in büyük annesine gidip orada pişirmekti bunları bir güzel. Ama işte çalışacağım için maalesef ben katılamayacağım. Artık bir dahaki sefere ya. Yapacak bir şey yok.
Evet.
Ama bir daha gelmek istiyorum yani kesinlikle. Çünkü aşırı güzel. Bu restoran sektöründen çok sıkıldım ya. Artık hani başka bir iş, başka bir uğraş istiyorum. Kafamda yeni planlar var iş hakkında. Onlar üzerine biraz araştırma yapmam gerekiyor. Onları yapacağım. Şu an umarım sesimi duyuyorsunuzdur bu arada. Çünkü burası çok sesli şu anda. Dalga sesleri falan çok yoğun. Saat 9.30 şu anda. 6, 7, 8, 3 saattir buradayız. Şu an sadece manzaranın keyfini çıkarıyorum. Onlar işte balık tutmaya devam ediyorlar. Aa, gidiyor. Galiba gidiyoruz ya. Ha, gitmiyoruz. <laughs> Ya yerde gördüğüm böyle küçük çöpler var. Biraz onları toplayacağım. The catfish. Catfish. Kedi balığı diye geçiyor galiba. Biraz yavru olduğu için hani tutmamamız gerekiyor üremeleri için. O yüzden geri saldık. Hı? You got anything? Sırılsıklam oldum. I'm tired.
It's far. It's far for sure. All right, come on.
Oh, they're non-stop eating me now.
Yeah.
Ay sen kime artistlik yapıyorsun ya? Kime şekil şukul yapıyorsun? Nice. Şu anda rip current dediğimiz şey var. Yani şuradan bir dalga geliyor, buradan da bir dalga geliyor. Ve ortada buluşup hani seni böyle içeri doğru çekiyorlar. Ve o hani denizin en tehlikeli çekimi olarak biliniyor. Çünkü direkt seni hani aşağıya doğru sürüklüyor ve dalga... Şimdi birazcık balıkları pullarını çıkartacağım. Canım sıkıldı çünkü. Ben dedim bıçak falan yok, makas kullanayım. Biz geldik arkadaşlar. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.